Mavi Ruhlu Kız'ın kırk dördüncü bölümünden herkese merhaba. Umarım çok iyisinizdir. Ben iyiyim. Bu bölümde başıma gelen talihsiz bir olayımı anlatacağım. Benim için anlatması biraz zor olacak. Çünkü o anları tekrar hatırlamak içimi acıtıyor biraz. Beni üzüyor. Ama biraz cesaretimi toplayıp, kendimi toplayıp size anlatacağım. Ramazan ayıydı. Ben çalışıyordum, mörşlük yapıyordum. İş yerimde de bir tane abla var. Onunla beraber çalışıyoruz biz. İsmi Ebru olsun. Ebru ablayla beraber çalışıyoruz. Noktalara bizim ürünlerimiz gidiyor ve biz de peşinden gidip bu noktalara ürünlerimizi açıyoruz. O gün işimiz çok yoğundu. Yanlış hatırlamıyorsam on beş tane markete gidecektik. Biz de dedik ki ayrılalım, iş bölümü yapalım. O zaman belki daha hızlı bitiririz. Yani örnek veriyorum, ben A noktasına gideceğim, o B noktasına gidecek. Orayı toparlayacağız. Belki sonra C'de beraber buluşacağız, beraber yapacağız gibi böyle bir iş bölümü yaptık biz birbirimizle. Ben bir tane noktaya gittim. O noktayı hallettim. Sonra çıktım. Bu arada da gittiğimiz marketler birbirine yakın olduğu için arabaya, otobüse herhangi bir şeye binmeye gerek yok. Yürüyerek gidebiliyoruz. Ben noktadan çıktım. Diğer noktaya gitmek için yola koyuldum. O arada Ebru ablayı aradım. Dedim ki ablacığım benim işim bitti. Diğer noktada senin de bittiyse buluşalım dedim. O da tamam dedi. Sonra başka bir şeyle alakalı konuşmaya başladık. Bu arada ben kaldırımdan yürüyorum. Telefon benim sol elimde. Konuşurken yanımdan bir insan geçti. Bunu fark ettim. Birkaç saniye sonra da o yanımdan geçen kişi benim kolumu tuttu. Telefonda konuştuğum kolumu. Burayı hatırlayıp tekrar anlatmak biraz zor geliyor ama anlatacağım. Arkamdan elini iki bacağımın arasına alıp avuçladı. Yani beni güpegündüz yolun ortasında taciz etti. Ben orada sadece Ebru abla koş bana yardım et dedim. Başka hiçbir şey diyemedim. Ben hızlıca koşmaya başladım. Çünkü adamın peşimden geleceğini düşündüm. Bir ara cesaret edip durup arkama baktım. Öylece durup bana bakıyordu. Ama yüzü o kadar korkunçtu ki ya bilmiyorum ya da o anın korkusuyla bana korkunç geliyordu. Telefonda Ebru abla benimle konuşmaya çalışıyor. Ama bir anda dilim tutuldu. Hiçbir şey konuşamamaya başladım. Etrafımda da araba yok, bir şey yok, insan yok. Yani tenha bir yerden geçiyormuşum. Daha sonra bir tane araba durdu. Kamyonet gibi bir şey. Durdular bana dediler ki iyi misin, neyin var? Konuşamadım. O arada telefonum kapandı. Sonra tekrar Ebru abla beni aradı. Bana yardım etmeye çalışan adamlar işte telefonda Ebru ablaya yerimi tarif etti. Birkaç dakika içinde Ebru abla yanımdaydı. Taksiyle beraber gelmişti. Ben oradan hastaneye nasıl gittim hatırlamıyorum. Yani o arabayla geçen adamlar mı alıp bizi götürdü? Ya da biz taksiye mi binip gittik? Ya da ambulans mı geldi? Hiçbir şey yok bende o zamana, o ana dair. Sadece hastanede, yatakta zangır zangır titrediğimi, hala konuşamadığımı, resmen dilim tutuldu ve konuşamıyorum. Hiçbir şey anlatamıyorum. Ne oldu diyorlar, hiçbir şey söyleyemiyorum. Bana sakinleştirici yaptılar. Ama o sakinleştirici de bana fayda etmedi. Ben çok uzun bir süre bu şekilde kaldım. O arada şeflerim geldi, müdürüm geldi. Beni ziyaret ettiler. Daha sonra polis geldi tabii ki. Sonra polis beni sorgulamaya çalıştı. İnanın ben kime, ne zaman, neyi nasıl anlattığımı hatırlamıyorum. Tek hatırladığım, ben biraz sakinleştirdikten sonra beni eve bıraktı şeflerim. Sen birkaç gün işe gelme dediler. Ertesi gün beni polis aradı. O kişiyi bulabilmek için yardım istediler. Olayın gerçekleştiği yere gidip orada kamera kayıtlarına bakacaktık. Bana saati, vakti, zamanı, yeri sordular. Ben de gittim polislerle. Oradaki etraftaki dükkanlara, kamera kayıtlarına ulaşmaya çalıştık. Sonra beni eve gönderdiler. Bu arada ben o haldeyken Onur eve geldi. Benim o halde olmama rağmen benimle sevişmek istedi. Ben hala olayın etkisini üstümden atamamışken, orada yatıp ağlıyorken, o durumdayken benimle sevişmek istedi. O an ondan çok fazla soğuduğumu hissettim. Bu nasıl bir vicdan diye sorguladım kendi kendime. Ben kabul etmeyince kalktı gitti. Zaten gitsin de çok önemli değildi. Bana herhangi bir desteği yoktu orada. Tek söylediği birkaç güzel cümle. Koyun gözlüm, uçsuz bucaksız denizim benim. Birkaç gün sonra ben işe gittim. Daha sabah kamyonlara ürünler yüklenirken biri arkamdan gelip sırtıma dokundu bana seslenmek için. Ama ben o an olayı yaşadığım ana döndüm ve ağlamaya başladım. Kendimi çok kötü hissettim. Resmen bende bir travma oluştu ve bu uzun süre gitmedi benden. Tam olarak ne zaman geçti derseniz hatırlamıyorum. Ama uzun bir zaman etkisini sürdüğünü çok iyi biliyorum. Bir haftaya yakın zaman sonra telefonum çaldı. Karakoldan aradılar. Kimlik tespiti için gelmeniz gerekiyor dediler. Ben yine ağlamaya başladım. Çünkü o adamla karşı karşıya gelecektim, onu görecektim. Onu tespit edecektim. Nasıl olacaktı? Polis bana dedi ki merak etme, camın arkasında olacağı için seni görmeyecek. Sen sadece onu görüp tespit edeceksin o kişi olup olmadığını.
Ben de tamam dedim. Kalktım, karakola gittim tek başıma. Beni bir odaya soktular. Daha sonra camın arkasına da bir kişi getirdiler. Zaten görür görmez onun olduğunu anladım ve ben yine ağlamaya başladım. Sonra beni çıkardılar oradan. Ben karakolun bahçesine indim. Sonra yanıma bir kadın yaklaştı. Kadın bana şöyle söyledi. O kişi benim kardeşim ve yüzde altmış engelli. Bugüne kadar hiç kimseye bir zararı dokunmadı. Zaten biz de bu yüzden onu dışarı salıyoruz rahatlıkla. Annemiz babamız yok ve kardeşime biz bakıyoruz. Bu arada kadın ağlıyor bana bunları söylerken. Sana yalvarıyorum, bizden şikayetçi olma. Şimdi böyle söyleyince ben ne diyebilirdim ki? Bir de engelli. Tamam dedim. Bir şey diyemedim. Sadece tamam dedim. Allah razı olsun senden bin kere diye gitti yanımdan. Ben şikayetçi olmasam bile dava mecburiyetten açılacaktı. Çok zaman geçmedi. Mahkeme celbi geldi. Sonra ben mahkemeye gittim, mahkeme günü. Baktım onu böyle çok güzel giydirmişler, takım elbise. Artık ondan korkum biraz daha geçmişti. Hani onu gördüğümdeki kadar, ilk gördüğümdeki kadar kötü hissetmiyordum kendimi. Ama yine de içten içe o huzursuzluk, o ağlama hissi yine geliyordu. Çünkü yaşadığım çok zor bir şeydi. Mahkemede yüzde altmış engeli olduğunu söylediler, tekrar ettiler. Benim şikayetçi olup olmadığımı sordular. Ben de değilim dedim. Sadece o an bana bir bakış attı. Onu unutmuyorum. Yüzü hala aklımda. Kendimi çok çaresiz hissettim. Çünkü engelli bir insandan nasıl şikayetçi olabilirdim ki? Bir de ailesi gelip yalvardı. Gözyaşı döktü kadın. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum ama o an şikayetçi olmamaya karar verdim. Ve bundan da hiçbir zaman pişman olmadım. İçim bu konuda hep rahat. Ben engelliler konusunda da biraz hassas bir insanım. Evet, başıma gelen çok kötü bir olaydı. Hatta travma bile yaşa- yaşattı bana. Ama yine de içim el vermedi onu şikayet etmeye. Bu da böyle kötü bir anıdır benim için. Size bir sonraki bölümde sırf Onur'u kurtarmak için yapmadığım bir şeyi yaptım diye nasıl kabul ettim onu anlatacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.